Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yepyeni içeriklerden sizlerle birlikteyim. 2025 C&I Bosporus Yat Fuarı'ndayım. Xers 11 diye bir tekne. Vallahi yani değişik bir isim var. Xers olarak geçiyor. Siz artık telaffuzu düzeltirsiniz. 11.33 boy olarak geçiyor. Bu katamaran. Merhabalar, iyi fuarlar diliyorum. Hoş buldum. İşte bu da yelkenli grubunda yerler fena kayıyor, dikkat et. En geniş. En kaç bunda?
6.59.
6.59 süper en varmış ya. Evet.
11.33 tam boy.
11.33 tam boy. Bu kiralık olarak mı yoksa satılık olarak mı geçiyor?
Yok, şu anda bir müşterimizin kullandığı olduğu bir tekne. Showroom için burada sadece.
Kullandığı tekne. Anladım. Bunların fiyatları ne kadar takipçilerimiz için?
Sıfır fiyatı 397 bin euro.
Fiyatı 397 bin euro sıfır fiyatı. Tamam. Ama 6 metre en süper bir şey. Yani şey gibi, motoryat edasında.
Evet.
Bizde 39 yelkenli var. Normal monohull.
30, evet.
Çok güzel. Yaşam alanı da gayet güzel. Ön tarafa ağırlık verilmiş. Tam böyle ortalama alınmış. Hani havuzluk, prova tam orta kısımda.
Salon tam orta kısım.
Evet, bölmüşler yani.
Evet.
Şey gibi, 3'er,5 metreye gibi, yani 3.70 gibi böyle bir şey bölüntü yapmışlar.
Hemen hemen.
Güzel. Bundan daha büyük yaşam alanı olan tekneler var. Yani Pendik Fuarı'nı görmüştüm. Kaç ya?
Şöyle XS 14 modelimiz var.
Heh.
Daha büyük.
Kaçtı? 10 metreye. Ya 400 metrekare mi ne bir alan var.
Evet.
O fena bir şey. Nasıl biliyor musun? Salon salon anca öyle diyeyim. Müthiş bir şey. Sen oraya denk gelsen neyse bir dahaki sefere gelirsin.
Yani XS 14'ün tam boyu 14 metre.
14 metre.
Genişliği 7.80.
Evet.
Güzel bir yaşam alanı sunuyor.
Dediğim çok güzel, evet. Yani gene de bunda yaşanır yani çok rahat. Ben hani şey olur. Nasıl kameralar falan?
İşte tam deniz şey tipi. Yani o otel şeyinden çıkmış ve okey yani.
Değil mi?
Normal kamera. Ve şeyi geniş ya. Şey yüksek.
Evet.
Hani tavana yakın değilsin. Bayağı geniş yani burası.
Tabii. Evet, serin de bak çok ilginç.
Aynı diğer taraf.
Evet. Şey ortak kullanılıyor bu. Yani iki kamera. İşin en güzel kısmı ben katamaranlarda bunu seviyorum. Denizi görüyorsun burada.
Çok iyiymiş. Şimdi sen söyleyince fark ettim.
İşte detaylar.
Evet.
Gel. Aynı değil mi ölçüler? Tekneyi sanki eşit şekilde bölmüşler gibi. Her şey bir eşit, rigid bir şekilde.
Evet, evet. Ha bir de herhalde şu mavi yani deniz tonlarının kullanımı daha böyle şeye deniz havasına şey yapıyor.
Daha yoğun. Arkana dikkat et, düşme.
Yok şu an fark.
Buradaki kabinler daha büyük değil, değil mi? Bize mi öyle geldi?
Aynı ölçüde.
Ha, yani hani acaba beyaz ışıktan dolayı orası biraz daha loştur herhalde ondan.
Işıktan dolayı. 2025'te teslim edeceğimiz model 3 kabin olacak.
A, bir.
Sancak taraf tek kabin olacak, iskele taraf çift kabin olacak.
Tamam. Anladım. Bu teknede göstereceğiniz ekstra bir şey var mı?
Yok, bu baz bir tekne. Pek hiç ekstra olan bir tekne değil şu anda. Yani ekstra olarak sadece yukarıda bir solar elektrik sistemimiz var, panelimiz var.
Panel var. Ama her şey çok rahat. Çok güzel. Çek bizi kaptanım şöyle. Yani buradaki dümen rahatlığı falan. Burada su üstü radarı. Şöyle yanaşayım. İşte çift motor olduğu için. Evet. Tek tekneniz var galiba değil mi bu fuarda?
Katamaran, yelkenli katamaran tek, bir de salon 2'de şey var, Power Cat var.
Power, evet onu görmüştük. Ön tarafa geçemiyoruz şeyden çekim için.
Geçebilirsiniz, biz onu çocuklu ailelerimiz dikkat etsin diye yapmıştık.
Ha, tamam gel. Çünkü çekimde az zamanımız kaldı. 5 dakika, 12 dakikayı tamamlamamız lazım. Hem de hani takipçiler görsün.
Pardon, buyurun.
Çünkü bizim bütün çekimlerimiz hani küpeşteyi de çektiğin zaman buradaki yürüme alanı işte tekne burada başlıyor. Değil mi?
Tabii. Yani kullanım alanı daha çok bura.
Yani tabii. Zaten yatmadan yatmaya buraya giriliyor. Bak böyle oturabiliyorsun. Hı?
Alır mısın?
Hı?
Oturacaksın.
Hayır yok, oturmak için değil. Bak böyle tek ırgat var galiba.
Tekrar.
Yetiyor mu bu?
Yetiyor.
Karşılık 12'lik zinciri var. Yani 12'lik zinciri varsa baya baya yeter yani. Al Erdinç Kaptan. Yani şurada seyir yapmanın keyfi de bambaşkadır. Uç kısım ya. İpek. Bak bunlar çok güzel şekilden şekile giriyor biliyor musun? Bir açı verebiliyorsun falan. Şöyle şey olayı.
Yoga matlarında da var. Bunların daha incesi var.
Değil mi? Evet.
Şöyle arkaya geri atıyor yani.
Ha. Bunlar çok süper ya.
Çok ağır.
Hı, evet. Bunların daha incesi var mıydı?
Yani marin marketlerde, marin firmalarda daha incesi vardı ama.
Değil mi? Bu biraz kalın geldi. Yani kalın ve ağır geldi.
Evet. Bunların kilitli modelleri de oluyor marin marketlerde.
Ha, bu açılmıyor mu?
Açılı, 3 açı.
Sadece böyle mi bu?
Yok, bunlar bu şekilde.
Ha, baktım böyle bir şey gibi. İyi ki zorlamadık.
Şuraya basayım mı?
Marine fiyat firmalarda oluyor genelde.
Bas bas gel.
Bakıyorum.
Gel gel.
Ama sen bunları tut.
Gel.
Tamam tamam canım.
Yürü, yürü.
Zıplıyormuşum.
Heh. Tabii. Bir de şeyi düşünsene suyun üstündeyken.
İşte onu diyorum.
Erdinç Kaptanım bak biz şeye hazırız. <laughs> Suyun üstündeyiz buradan. Alttan suyu görüyoruz. Bas bas bir şey olmaz. Gel gel.
O şey
Gel. Ha, ne? Ne? Korktun mu? He?
ne olur ne olmaz.
Ne olur? Hiçbir şey olmaz.
Bir kere basınca okey.
Bas bas. Bas bir Yusuflamanı gör. Yusuf, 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 Yusuf. Ne oldu? Hani yürek yemiştin. <laughs> Erdinç Kaptan'a biraz heyecan, adrenalin yaşattık. <laughs> Şöyle söyleyeyim. Dikizde değil de burada
Böyle bir opsiyon var yani.
personel kabini de olabiliyor.
Vay dikiz vay. <laughs> Buyurun.
Çekim Geliyor.
Tabii. Suyunu unuttum. Yalnız burası acayip kayıyor ya.
Evet.
Bir şey girişe bir şey koysanız. Çünkü niye biliyorsun? Fuar süresi birisi düşer. Hani şey bir de başınıza iş alırsınız hiç yoktan.
Evet.
Hani körelere badem gözlü olur. Vallahi.
Biraz cilalı temizlik yapıldığı için
Evet, yok çok güzel temizlik <laughs> yapmışlar da <laughs> güzel temizlenmiş.
sakatlık olur.
Tabii tabii yani aman olmasın zaten. Çok teşekkür ederiz ilginiz için.
Teşekkürler.
İyi çalışmalar diliyorum. Sağ olun. Can salonunu buraya koymuşlar. Çok güzel bir yerde. Matafora tek mi? Aa.
Yok, çift burada bir kaza olmasın diye söktük biz.
He. <laughs> Yani büyük bir şey olmuş. Tek tek matafora olmaz yani. <laughs>
Burada tam kafa hizasına geliyor, sakatlık olmasın diye söktük.
Evet, evet. Salma da koymuşlar. Evet. Yeni modellerde, katamaranlarda böyle bu kısma salma koyuyor. Eskilerde yoktu. Bak o hani pencereler vardı ya. O bak herhangi bir durumda kırmak için şey koymuşlar. Görüyor musun? Acil çıkış. Bak buraya da koymuşlar. Yani eminim ki şimdiye kadar kimse bunu çekmemiştir. Her zaman bütün ilkleri bizde yaşayacaksınız. Yaşamaya da devam edeceksiniz. Ben bu markayı ilk defa gördüm. Evet arkadaşlar, şimdiki videomun sonuna geldim. Sizleri seviyorum. Sevgiyle kalın, kanalımda kalın. Sizleri seviyorum. Ne yapıyoruz? Videoyu beğeniyoruz, kanalıma abone oluyoruz. Like like diyorum.